Ah, ah. Yavuz.
Hele az bekleyin çocuklar.
Baş üstüne başkomiserim.
Nasılsın Hafize Ana? Öpeyim.
İyiyim oğlum. Neler oluyor burada? Nereye götürüyorsun çocukları?
Merkeze götürüp ifadelerini alacağız Hafize Ana. Kız, sen bizim küçük Ayşe misin yoksa?
Evet Yavuz abi.
Kız sen ne zaman büyüdün? Ya sen kocaman kız olmuşsun. En son gördüğümde sen ip atlıyordun evin önünde.
Ya Yavuz evladım, çocukları neden götürüyorsun merkeze? Hem Alişim nerede? Ona sor bu çocukları, anlatsın sana. Hepsi çok zararsız, kendi halinde çocuklardır bunlar.
Hafize Ana biz de Ali'nin yerini soracağız zaten onlara.
Ali'nin yerini mi soracaksınız?
Dün gece bir cinayet işlendi. Ali de cinayetin bir numaralı zanlısı durumunda.
Sen ne diyorsun oğlum? Benim Alişim hiç cinayet işler mi?
Ben de öyle bilirdim Ali'yi. Ama şahitler ve deliller başka türlü diyor anacığım.
Yavuz, Ali senin çocukluk arkadaşın. Beraber büyüdünüz bizim evin önünde. Sen söyle herkese, Ali de. Hayatta yapmaz öyle bir şey de. Ali hayatta yapmaz öyle şey de.
Hele ben Ali'yi bir bulayım. Ne olup bittiğini kendisi anlatır elbet. Sahiden bir suçu yoksa da adalet yerini bulur nasıl olsa. Ali şu anda firarda. Olur da sizi ararsa bir an önce gelip bize teslim olmasını söyleyin. Hatta yerini söylesin, ben gidip alırım onu. Kaçtıkça, saklandıkça daha çok suçlu durumuna düşüyor.
Yavuz abi, İzin verirsen sözlüğüne vedalaşabilir miyim? Bu işlerin sonu hiç belli olmaz çünkü.
Şş, tamam tamam ağlama. Ağlama. Bir şey yok. Birazdan bırakırlar bizi.
Ya bırakmazlarsa?
O zaman bıraktıkları güne kadar seni sevmeye devam ederim.
Ben de o güne kadar seni beklerim.
Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum.
Samet, Esma. Ayrı ayrı alın bunları sorguya. Çapraz sorgulamayla alın ifadelerini. Sonra da salıverirsiniz.
Baş üstüne başkomiserim.
Baş üstüne başkomiserim.
Boş ver. En azından tekrar görüşmek için bahanemiz oldu.
Sarı! Senin adın ne?
Timur. Tilki Timur.
Ayşegül benim de kız kardeşim sayılır. Onu üzersen ben de seni üzerim. Sonra Tilki Timur, Aksak Timur olur. Anlaştık mı?